Merhaba Koç burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim yine. Buna en son bakacağız. Sizin partnerinizin ve ilişkinin kartlarını seçeceğim. Üçer tane. Evet, öncelikle sizin kartlarınız. Evet, şimdi bakın. Yeni bir sayfa açılıyor gibi hayatınızda. Şimdi belki de hayatınızı önemli ölçüde etkileyecek biriyle karşılaşma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Eğer ki ilişkiniz yoksa, bir partneriniz yoksa, varsa eğer artık birlikte belki de yeni bir süreç başlayacak hayatınızda. Belki de ilişkiye başlayabilirsiniz ya da ilişki devam ediyorsa sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi bir durumda söz konusu olabilir. Fakat tabii bunların tersi bir durum da söz konusu olabilir. Yani burada yeni bir sayfa olumlu konularla da ilgili olabilir, olumsuz konularla da ilgili olabilir. Ama her ne olursa olsun Dünya kartı diyor ki hayatımız bir sürü yoldan oluşuyor. Bunun farkında olun. Yani bir yoldan başlayıp sonsuza kadar o şekilde gitmiyor maalesef. O yüzden her ne olursa olsun kendinize güvenin, inançla, emin adımlarla bu yol üzerinde yürüyün. Olumlu şeyler de bazen bizi korkutabilir mesela. Hani öyle bir durumda söz konusu ama olumsuz, yani bir ayrılık gibi bir durumda söz konusuysa da inançla bu yolda devam edin. Çünkü hani bu yeni süreç içerisinde siz aslında korunuyormuşsunuz gibi de hissedeceksiniz. Yani burada bazen ufak tefek hatalar yapabilirsiniz ya da istemediğiniz bazı şeyler söz konusu olabilir fakat ama yani burada bunlar hata olarak gözükmeyecek. Yani sanki dediğim gibi siz bu yol üzerinde bu şekilde eğer güvenle ilerlemeye devam ederseniz hani bir el size yardımcı oluyormuş gibi de hissedeceksiniz diyor burada. Yalnız aktif olun, sosyal olun, içinize dönük olmayın, kapanmayın içinize. Yani bu yeni süreci belki de daha kolay bir şekilde atlatmanıza da bu şekilde davranmanız, bu şekilde bir tavır içerisinde olmanız da yardımcı olacak olabilir. Şimdi bakın, yani aslında burada hani ayrılık da olabilir dedik ama hani çoğunlukla da olumlu kartlar çıkmış diğerleri. Üstelik geleceğe dönük bir planınız var gibi de gözüküyor burada. Ve mesela burada değnek üçlüsü çıkmış. Bu planınız, yapmak istediğiniz şey, var olan şeyin geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili. Yine burada dünya kartına bahsettiğim gibi belki de ilişkiye başlama, sözlenme, evlenme gibi bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir niyetiniz, isteğiniz, bir fikriniz olabilir ve bu konuda da gayet isabetli düşünüyorsunuz diyor. Yani siz hem detayları görebilecek kadar yakındasınız hem de geniş tabloyu görebilecek kadar da uzaktasınız. Tam olması gereken yerden bakıyorsunuz olaya, duruma. Ondan dolayı bu konuda kendinize güvenin diyor. Ama biraz belki de zamanı olabilir bunun. Yani belki de bu fikrin, planın olgunlaşması için belki de bir zamana ihtiyaç vardır. Ama bu konuda kendinize güven duyun. Ve yine aynı şekilde bakın değnek dörtlüsünde de gelecekle ilgili bir planınız olduğunu söylüyor. Yani burada da yine bir süreç tamamlanmış olabilir. İstediğiniz şeyi tam da istediğiniz noktaya getirmiş olabilirsiniz siz. Bir tamamlanma, mola, dinlenme zamanı anlamına da gelir aslında. Ve burada belki de dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği bir zaman da söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi burada ayrıca sizin gelecekle ilgili bir planınız olabilir ve bu bireysel bir plan da değil yani. Yani kolektif bir şeydir bu aslında ve ilişkiyle ilgili olarak baktığımıza göre belki de partnerinizle ilgili ya da ailenizle ilgili bir planınız da olabilir. Bu konuda da yine yani siz kalbinizdeki ya da aklınızdaki şeyi söyleyin, ifade edin, onaylanacaksınız diyor. Yani burada bundan şüphe duymayın. Her ne yapmak istiyorsanız, fikriniz neyse sizin, bunu ifade ettiğiniz takdirde sizi destekleyecekler, onay verecekler ve bu konuda girişimci olmalısınız diyor. Evet, bakalım partnerinizin kartlarına. Evet, şimdi o biraz daha böyle siz bir konuda oldukça odaklanmış gibi gözüküyorsunuz. Fakat partneriniz biraz hani değişik bakış açıları ya da Değişik durumlar ya da ruh halleri içerisinde olabilir bakın. Şimdi öncelikle biraz hareketsiz kalması gereken bir dönem içerisinde olabilir partneriniz. Aslında biraz da sabırsız hissediyor olabilir kendisini ya da işte size belki de bir girişimde bulunmak isteyebilir vesaire ama uygun bir zaman değil diyor aslan adam. Yani burada iyimser bir bakış açısıyla biraz olayları gözlemlese ya da biraz akışı size bıraksa çok daha iyi olur diyor aslan adam. Çünkü onun girişimde bulunması ile ilgili olarak ya da harekete geçmesiyle ilgili olarak daha sonra uygun bir fırsat çıkacak aslında diyor. Yani burada belki de bir yandan harekete geçmek istiyor, duygularını, düşüncelerini belki de ifade etmek istiyor ama bir yandan da tereddüt yaşıyor olabilir. İşte o tereddüt anı yani uygun bir zaman değil diyor aslında. Yani bir süre sonra uygun bir fırsat çıktığında o tereddüdü yaşamayacak. Yani bunun kabulüyle, bunun bakış açısıyla diyelim, yani teslimiyet duygusu, iyi şeyler olacak, akışa güven duymak vesaire. Yani bunlar bu şekilde eğer hareket ederse çok daha iyi olur diyor. Bakın onun haricinde de hani belki de istemediği bir durum, bir gerilim yaşıyor da olabilir. Hani istediği şeyleri yapamamaktan kaynaklı da olabilir. Bu hareketsiz kalma durumundan kaynaklı da olabilir. Ya da burada eğer kendini tutamaz ve harekete geçerse hani bu boş bir hareket olacak diyor aslan adam. Kendinizi yani bu duruma, bu pozisyona sokmayın boşu boşuna. Hani kimseye bir faydası olmayacak bunun yaptığınız girişimin. Ondan kaynaklı belki de bir gerilim, bir sıkıntı ya da istemediği bir durum gerçekleşmiş olduğundan kaynaklı biraz canı sıkılabilir ya da bir tartışma durumu söz konusu olabilir tabii ki aranızda belki de. Burada diyor ki aklınızı mantığınızı ön planda tutmalısınız. Yani eğer ki duygularınıza odaklı olursanız bir şeyi gözden kaçıracaksınız. Üstelik çok kritik öneme sahip olan bir şeyi gözden kaçıracaksınız diyor. Burada belki de morali bozuluyor, canı sıkılıyor, öfkeleniyor, kızıyor olabilir ama bunlara odaklı olursa dediğim gibi duyguların üzerine çıkmayı başaramazsa o zaman belki de sizinle ilgili ya da ilişkiyle ilgili, belki de kendisini tanımayla ilgili yani önemli bir detayı gözden kaçırabileceğini de söylüyor. Detaylar önemli diyor zaten, onlara dikkat edin. Belki de duygularına odaklı olması yani bunları gözden kaçırmasına sebep de olacak olabilir. Ve bakın aslında burada bir de zafer kartı görüyoruz. Değnek altılısı da çıkmış. Belki de yani burada bir girişimde bulunacak da olabilir tabii ki ya da bir harekete geçecek ama siz onun arkasından gelmeyeceksiniz mesela. Ona katılmayacak olabilirsiniz. Ama değnek altılısı diyor ki yani bu bir zaferin kartıdır aslında. Siz doğru noktadasınız.
Ve kendinize olan güveninizi sorgulamayın burada. Ama diyor yani burada eğer sizin peşinizden gelenler yoksa henüz hazır değillerdir, ondan kaynaklıdır. Yani belki de partneriniz sizi bir şeylere ikna etmeye çalışıyor olabilir. Mesela sözlenmek ya da ilişkiye başlamak, evlenmek ya da başka bir şey. Sizi ikna etmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi siz belki de bu konuda biraz çekimser davranıyor olabilirsiniz. Bu sizin hazır olmamanızdan kaynaklı olabilir. Partnerinize diyor ki burada siz özgüvenle hareket edin. O zamanı geldiğinde, hazır olduğunda size katılacak diyor. Yani burada aynı zamanda başkalarının da bu başarıyı ya da bu özgüveni göreceklerini söylüyor. Yani bu sadece kendi kendine oluşacak bir şey değil. Aynı zamanda siz de belki de sonuç olarak hani onun doğru bir karar vermiş olduğunu fark edip belki de onu takdir edecek de olabilirsiniz. Evet, gelelim ilişkinin kartlarına. Evet. Azize, değnek dokuzlusu ve değnek onlusu. Şimdi bakın. Öncelikle Azize kartı ile başlayalım. Şimdi aslında bu bir durak kartıdır yine. Aslan adam da yanında olduğu için. Hani belki de ayrı olabilirsiniz siz şu anda. Yani ilişki devam ediyor değil mi? Fiziksel olarak bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Burada rüyalarınızda buluşuyorsunuzdur, hayallerinizde buluşuyorsunuz. Yani birbirinize belki de ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuzdur. Böyle bir durum olabilir elbette. Bunun gerekli olduğunu söylüyor yalnız. Yani bu bekleme evresi her iki tarafa da iyi gelecek. Bir sorgulama, değerlendirme yapmak için acele etmeyin diyor. Yani burada üstelik belki de hani davranışlarınıza, sözlerinize biraz daha belki de itinalı davranabilirsiniz. Kırmak, üzmek, hani amacınız olmasa da bilinçli yapmıyor olsanız bile hani bu neticeleri alıyor olabilirsiniz. O yüzden hani biraz bu konulara dikkat etmenizde de fayda var diyor Azize kartı. Aynı zamanda tabii ki burada bir kadının yardımını da alacak olabilirsiniz belki de. Hani hiç ummadığınız anda hani bu ilişkiyi belki de rayına oturtacak ya da tavsiyeleriyle belki de siz ilişkiye ciddi anlamda yardımcı da olacak olabilir. Zaten bu kadının tavsiyelerini ciddiyetle dinleyin diyor. Yani belki de burada gerçekten de sizin işinize yarayacak olan bazı konular söz konusu olabilir. Şimdi onun haricinde bakın değnek dokuzlusu çıkmış. Şimdi burada da tabii ki bir yorgunluk durumu söz konusu olabilir. Yani ilişki içerisinde belki de hani hep birbirinize dikkatli, temkinli, tedbirli davranıyor da olabilirsiniz. Yani burada bahsettiğim gibi belki de bir konu değerlendirilmiştir. Artık her iki tarafta köşesine çekilmiştir. Bir değerlendirme yapıyordur. Yani her iki tarafta düşünüyordur mesela. Yani ondan kaynaklı belki de böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz ama rahat olun diyor yani zaten burada öyle çok fazla diken üstünde olmanıza gerek yok. Yani sadece belki de hani burada kırmak, üzmek gibi tavırlardan, davranışlardan belki de olması gerektiğinden çok daha fazla dikkatli davranıyor olabilirsiniz. Gerek yok diyor, o kadar ciddi boyutlarda savunma yapmanız gerektirecek bir şey olmayacak diyor yani değnek dokuzlusu. Ama dediğim gibi yani ilişki içerisinde karşılıklı olarak belki de bir yorgunluk durumu söz konusu olmuş olabilir. Bir mücadele atlatılmış olabilir. Ondan kaynaklı. Burada belki de biraz dinlenmek, biraz yani değerlendirme yapmak bir süre çok daha iyi olabilir. İlişkinin ihtiyacı olan şey biraz daha böyle her iki tarafa da belki de kendi kendine değerlendirme yapmak adına biraz zaman vermekte fayda olabilir. Ve belki de bu size zor geliyor olabilir. Bakın değnek onlusu. Kendinizi biraz ne diyelim burada isteksiz olmasını da haricinde size zor geliyor olabilir bir şey. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek olabilir. Harekete geçmek olabilir. Ya da ilişkide böyle bir bekleme evresi size zor geliyor olabilir. Her neyse yani konu her neyse size bu zor geliyor ama ne olursa olsun bunu bitirmek, tamamlamak zorundasınız diyor değnek onlusu. Ve bazı hayal kırıklıklarınız olmuş olabilir, kalp kırıklıklarınız olmuş olabilir. Bunların ötesine bakın diyor. Çünkü sizi mutluluk ve keyif bekliyor. Bunu bitirdiğinizde, o size zor gelen şey her neyse bunu tamamladığınızda sizi mutluluk bekliyor diyor. Yani onları arkanızda bırakabilin ya da onları taşımayın. Yani sizinle birlikte gelmek zorunda değiller. Yani unutun, affedin vesaire. Yani burada dediğim gibi size zor gelen bu konu belki de sizin kalp kırıklıklarınız ya da geçmişte olan hani gerilimler ya da tartışmalar vesaire. Yani bunlar artık bir sünger çekmek belki de tek yapmanız gereken şey de olabilir.
Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Kılıç ikilisi çıkmış. Bunu gündeminiz olarak alabilirsiniz. Şimdi bir karar vermeniz gerekecek gibi gözüküyor bakın. Şimdi burada siz belki de aklınızı mantığınızı kullanarak ya da ben ne istiyorum ne istemiyorum değerlendirmesi yaparak bir karar vermek zorunda hissedeceksiniz kendinizi ama yani burada eğer bir harekete geçmek, bir eylemde bulunmak vesaire gibi bir durumsa bu ve eğer siz detayları göremiyorsanız, hani mesela şurada dedik ki detayları görebiliyorsunuz, eminsiniz. Yani bu başka bir konu olabilir. İlişki haricinde bir gündem konusu olabilir. Yani burada siz detaylardan emin değilsiniz. Tam olarak tespit edemiyorsunuz ya da sonucu tam olarak değerlendiremiyorsunuz. Yani iyi mi olur, kötü mü olur acaba? Bu konuda da yine yani net bir bilginiz olmayabilir. Dolayısıyla burada diyor ki bakın bunu bir erteleyin siz. Girişimde bulunma, eylemde bulunma, harekete geçme durumuysa eğer bu, karanlık kartlardan bir tanesi zaten, gözleri bantlı bir figür görüyoruz vesaire. Yani bunu erteleyin. Ertelediğiniz anda zaten üzerinizde bir baskı vardır. Bu kararı veremedikçe üzerinizde artan bir baskı vardır. Yani bunu erteliyorum ben, bir süre sonra tekrar değerlendireceğim dediğinizde zaten hani sanki bütün üzerinizdeki o baskı, o gerilim bir anda ortadan kalkabilir. Daha sonra zaten olay, durum her neyse değişebilir zaten. Şartlar değişebilir. O yüzden daha sonra değerlendirseniz iyi olur. Eğer ki iki seçenekten biri seçilecekse, mutlaka öyle bir durum söz konusuysa da risk alamazsınız burada diyor. Mutlaka garanti olanı seçin. Yani burada dediğim gibi hassas bir karar verilmesi gerekiyor. Erteleme mümkünse erteleyin diyor. Evet. Gelelim bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kendini sev, güzelliğini fark et, kendine özen göster. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.